Efendim yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün madde bağımlılığının sorunlarından bahsedeceğiz. Madde bağımlılığı nedir, neden ortaya çıkar, ne şekilde ortaya çıkar bunları öğreneceğiz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda telefon hattımızda. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum Emre Bey.
Sağ olun hocam, iyi misiniz?
Çok şükür, çok şükür. İyiyiz Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun hocam. Tercih dönemi sona eriyor.
Evet. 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 Bugün son gün uzatılmazsa eğer.
Evet. Evet.
Yani öğrencilerimiz hayatlarındaki en önemli kararlardan birisini veriyorlar inşallah. Onlar için hayırlı olur herkes için.
İnşallah.
Güzel dileklerimizi iletelim buradan.
İnşallah, inşallah hocam. Hocam madde bağımlılığını konuşacağız bugün. Bunu tekrar tekrar konuşuyoruz. Neden? Son dönemlerde, son yıllarda arttığından da belki bahsedebiliriz. Neden madde bağımlılığı artıyor? Neden madde kullanılıyor? Ve nasıl anlaşılıyor madde bağımlılığı kullanımı? Bunu merak ederiz.
Tabii, <clears throat> madde <clears throat> bağımlılığının kullanımının artışıyla ilgili ciddi bilgiler var şu anda.
Hı hı, hı hı.
Hatta bununla ilgili <clears throat> bu ESPAD diye bir Avrupa ülkelerinin orta öğrenim öğrenciler arasında yaptığı bir rapor var, çalışma. ESPAD diye geçiyor bu. Yani Avrupa Birliği'ndeki bütün Türkiye'de bunun içerisinde bu Avrupa Birliği'ne mensup olan kişilerdeki Avrupa Ortaokul, Avrupa Okul Anket Projesi diye geçiyor proje.
Evet.
Yani bu kişiler, yani orta öğrenim düzeyindeki kişilerin yaşam boyu, o yaşına kadar yani anket yapılırken en az bir defa sigara, alkol, madde kullanım <clears throat> oranını tespit eden bir çalışma. Bütün öğrencilere sunuluyor anket. Yani 100 binin üzerindeki kişi üzerinde yapılmış çalışma.
Hı hı.
Şimdi burada oran şöyle çıkıyor bak. Yani bir genç, lise seviyesindeki bir genç %41'i hayatında bir defa sigara kullanmış. %79'u alkol kullanmış. %17'si madde kullanmış gençlerin.
Hı hı. Evet.
Çok yüksek bir rakam.
Çok yüksek hocam.
Ben hiç unutmam, biz GATA'dayken ben 1989'da bir uzmanlık öğrencisine tez vermiştim ben. Bu şeye gelen yedek subay öğrenciler, Tuzla Piyade Okulu'na gelen öğrenciler arasındaki madde kullanım oranına bakmış, %1 çıkmıştı.
Hı.
Düşün yani okul, üniversite bitirmiş öğrenci arasında %1 iken aşağı yukarı 20-30 sene önce, 40 sene hatta önce %1 iken şimdi %17.
Evet. Evet, 17 kat artmış.
Bu küresel olarak yani Avrupa Birliği ile <clears throat> bizde de birçok fark yok. Avrupa ile bizim gençler arasında madde kullanım arasında bir fark yok. Yetiştik maalesef biz. Madde kullanım oranında Avrupa'ya yetiştik. Avrupa ile eşdeğer gidiyoruz. Yani Türkiye genelin
Neden peki hocam? Bu artışın sebebi ne ola ki?
artışın sebebi gençlerin şu anda biz yani gençleri daha önce aile koruyabiliyordu gençleri.
Hı hı.
Anne, baba, aile gençleri maddeden koruyabiliyordu. Aile zayıfladı ve aile güvenli alan olmaktan çıktı.
Hı.
Ailenin şu anda açık bir kapısı var. Bu açık kapının adı sosyal medya, akıllı telefon.
Hı. Hı hı.
<clears throat> Oradan insanlar çok rahatlıkla gençler ulaşıyorlar. Çevreden çok rahat ulaşıyorlar ve bu şekilde anne baba aileye rağmen madde kullanım oranı artmış. Ve madde kullanım oranı, alkol oranı, sigara oranı gençlerde artıyor. Yani Avrupa Birliği, biz yani Avrupa işte yaşlandı biz gençiz derken Avrupa işte gençler arasında problem daha çok bizde az derken maalesef bizde öyle olmadığını da şu anda görmüş olduk.
Hı hı.
Yani görmüş oluyoruz bu raporla. Bu da aslında Türkiye'de çok şu anda güvenlik sorunu halindeyiz. Yani 20-30 sene sonra Türkiye Avrupa Birliği bir şekilde göçmenlerle eksini tamamlıyor.
Hı hı.
Yani göçmenler tamamlıyor. Biz kendi gençlerimizi kaybedersek geleceğimizi kaybetmiş olacağız. Yani şu anda Türkiye'yi düşünenler önceliklerini, stratejik önceliklerini değiştirmesi gerekiyor. Yani bu tablo da onu gösteriyor.
Hı hı.
Ve en çok da neler var mesela?
Hı hı.
Aile içerisinde ihmal, istismar oluyor. Erkek cinsiyeti daha yüksek mesela burada. Ve şeylerde anne babanın birisinde alkol ve sigara varsa çocukta olma ihtimali 5 misli daha yüksek diyor.
Hı hı.
Yani bu anne babanın birinde varsa. Burada da tabii Türkiye'de iyi bir gidiş yok şu anda. Bu nedenle biz madde kullanımının, alkol kullanımının, sigara yapılan mücadele yapılıyor, yapılmaya çalışılıyor. Fakat şunu gösteriyor bu. Bu yapılan yöntem işe yaramıyor.
Hı hı.
Şu anda klasik yöntemler nedir? Alkol şöyle kötü, sigara madde böyle kötü, seni öldürür vesaire. Negatif propagandayla vazgeçirilmeye çalışılıyor. Negatif propaganda işe yaramıyor. Bütün dünya artık pozitif propaganda yöntemini, yani pozitif etkileme gücünü kullanmayı öneriyor şu anda.
Hı hı.
Yani biz maalesef şu anda koruma önleme stratejisinde bunu kullanmıyoruz. Sadece korkutarak önlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani korkutarak önlemek yerine onların yaşam kalitesini artırarak önlemek tarzında, onlara iyi ve doğru güzel şeylere yönlendirerek önleme tarzında pozitif stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Yani onu tedavi ve şey bölümünde, önleme, koruma bölümünde ayrıca ayrıntılandırmak gerekiyor. Yani özellikle mesela birinci koruma var.
Hı hı.
Birinci koruma hiç sağlıklı kişiler, hiç hasta olmayan kişilerin madde kullanılmaması için neler gerekiyor?
Evet.
Onu söylemek gerekiyor. Bu çalışmalar yapılıyor. Bu okullarda, diğer alanlarda hiç madde adını anmadan, maddeyle bir şey söylemeden o kişilere pozitif güçlendirme yöntemleri uygulanarak onların mutlu olmasını sağlayan, sosyal hayatı iyi olmasını sağlayan madde ihtiyaç hissetmiyor. Neden madde alınıyor diye yapılan çalışmalarda şu gözüküyor. Yani genellikle heyecan arayışından oluyor.
Evet.
Stres azaltma tekniğinden oluyor. Yani ve aile bağları zayıf olduğu zaman, mutlu olmadığı zaman ailede çocuk böyle durumlarda yalnızlığı gidermek için madde çeteler oluşuyor. Böyle madde grup, alt kültür oluşuyor madde kullananlar. O kültürel gruba dahil oluyor. Orada kendini onlar içerisinde madde kullanıyor, buluveriyor çocuklar. Bu şekilde oluyor. Onun için bu risk gruplarını şey yapmak, yani bunlar yani madde kullanmamış ama her an kullanabilir olan risk grupları.
Hı hı. Hı hı.
Bunları önleme çalışması deniyor. Madde kullananlar zaten hastaneye yatırılıyor, tedavisi yapılıyor. Çok zor ve külfetli bir yöntem. Maddi ve manevi, yani hastane tedavisi vesaire. Akıllı strateji onların hasta olmaması için uğraşmak. Dördüncü de aşamada tedavi sonrası üçüncü koruma diye geçen tedaviden sonrası rehabilitasyon çalışmaları.
Hı hı.
Yani rehabilitasyon çalışmaları bütün dünyada böyle zorunlu yatış 3 ay 6 ay kapalı yataklı rehabilitasyon merkezlerinde tedaviler yapılıyor. Hapishane cezaevi yerine, yani denetimli serbestlik yerine onları rehabilitasyon merkezine alınıyor. Denetimli serbestlik bir yöntem ama bu erişkinler için daha çok.
Hı.
Ama çocuklar için rehabilitasyon merkezleri var bizde ama çok az, çok sınırlı. Yani bizde sadece devlet açabilir diye kanun çıktığı için başka, halbuki bu devletin tek başına mücadele edeceği bir şey değil. Gönüllü kuruluşlar yapması lazım bunu. Bunu gönüllü STK'larla birlikte yapılması lazım bunu. Yani bunu yapmak isteyen STK'lar var.
Hı hı.
Bununla ilgili yasal engeller var maalesef şu anda.
Hı.
Yani bu konunun ciddiyetinin çok farkına varılmadığı için yani bunu yapmak isteyen şeylerle ilgili de yani Kamu tüzel kişilikleri, vakıflar, üniversitelerin önünün açılması gerekiyor.
Hı hı.
Devlet baş edemez bunu yani. Gönüllülük esas çünkü o çocuklarla oturup gece gündüz beraber olacak, onlarla konuşacak, onlarla sohbet edecek, onlara aynı zamanda manevi danışmanlık yapacak şeyler lazım. Yapılar gerekiyor.
O çocukların, o gençlerin yoksunluğunu ortadan kaldıracak ya da karşılayacak yapıların ortaya çıkması gerekiyor hocam.
Tabii.
Çünkü az önce bahsettiniz, ya bir derdi var, bir sıkıntısı var ya da bir heyecanı var. Bu heyecanı karşılamak için alıyor. Bunu başka şekillerle gidermesi gerekiyor.
Ya burada mesela bununla ilgili bak Kocaeli Belediyesi Tazeleme Merkezi diye bir merkez açmış.
Hı hı. Evet.
Yasal olarak bağımlılıkla ilgili bir yer açamıyor bir belediye.
Hı hı.
Fakat orada bir derneklerle bir şekilde tazeleme merkezi adını açmış. Orada öğrenciler, gençler gidiyorlar, kalıyorlar. Bir sürü düzelen genç var orada.
Hı, evet hocam.
Belediye kendi inisiyatifiyle bunu yapmış.
Evet.
Yani bırakalım STK'lar bunu yapar.
Hı hı.
Yani bu konuda bürokrasi çok şey.
Hı hı.
Yani işin ciddiyetini görmüyor benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Çok zaman kaybediyoruz. Yani bunun için aslında çaresi olan bir şey.
Hı hı.
Yani ama gençleri kötülükten önlemekten daha önemli bir şey yok şu anda.
Doğru.
Yani biz güncel, yani bizim günlük faydamız olmayacak konularla zihnimizi meşgul ediyoruz.
Doğru.
Bütün gece televizyon karşısında çocuğumuzu ihmal ediyoruz mesela. Çocuğumuzu oturup sohbet etmiyoruz.
Hı hı.
Gece 1'lere 2'lere kadar televizyon seyrediyoruz. O kanaldan o kanala, o kanaldan o kanala. Otur biraz eşinle çocuğuna sohbet et. Yok.
Evet. Hocam tam da onu soracaktım. Her şeyin çekirdeğinde, özünde aile var. Güvensiz bir aile, ilgisiz bir aile. Aileler çocuğunun böyle bir duruma düştüğünü nasıl anlayacaklar? Böyle bir duruma düşmemesi için nasıl bir aile ortamı gerekiyor?
Yani işte çocuğuyla konuşurken hep konferans verir gibi, vaaz verir gibi konuşuyor. Yani o çocuğuyla yol arkadaşı, hayat yolunda yol arkadaşı olamıyoruz maalesef.
Hı, evet.
Çok zayıf biz. Yani böyle bir şey gelen bir geleneğimiz var bu tarzda. Çocuğu şımartırız diyerek çocuğu dış etkiye açık hale getiriyoruz böyle durumları. Çocuk konuşursa da anneyle konuşuyor. Anne telafi etmeye çalışıyor. Ama anne baba arasında ilişki sağlıklı değilse çocuk da bu sefer ne oluyor? Yani girer girmez imkanı varsa ayrı ev tutuyor çocuk. Ve orada madde kullanıyor.
Hı.
O kadar çok imkanı olanlarda. İmkanı olmayanlarda bir üniversiteye kapak atıp böyle uzaklaşıyor evden. Ve o şekilde yani kendine tepkisini öyle ifade ediyor. Ya da bazılarına tepkisini Şeyle birlikte madde kullanım beraber kalıyor. Evleniyor, çocuğu var ama yani hep alkol ala ala geliyor her akşam eve. Protestosunu öyle yapıyor. Bakıyorsunuz ailede sağlıklı iletişim yok.
Hı hı.
Yani böyle yani sağlıklı iletişim, mesela sevgi var, ilgi var ama şey yok. Yani çocuğu yani yetiştirirken çocuğa bencil yetiştiriliyor. Çocuğu narsistik özelliklerle yetişiyor. Çocuk hep almak üzere yetişiyor. Vermek üzere değil. Paylaşmak üzere değil. Böyle çocuk yetiştiği zaman da hiç hayatın zorluklarına karşı tahammülsüz oluyor. Ufak bir engel karşısında strese giriyor. Maddeyle kendini rahatlatmaya çalışıyor. Yani bu gibi örnekler çoğalıyor.
O zaman şöyle ki hocam, çocukların genç yaşlarında değil de daha çok erken yaşlarda çocukları bunu hazırlamak gerekiyor.
Evet.
Yani yetiştirilme belki 0-6 yaşta ve sonrasında çocukların her istediğini yapmak, onları paylaşıma yapmamak, onları paylaşımcı bir anlayışla büyütmek, çevresine ilgisini artırmak, iyi ve vicdanlı bir birey olması adına çalışmak belki ileriki dönemde madde bağımlısı olmamasına vesile oluyor, öyle mi?
Çok çok. Kesinlikle eğer aile dinamikleri iyiyse, anne baba aile içerisinde sağlıklı iletişim varsa, çocukta madde kullanımıyla ilgili bir denese bile sağda solda, ev sıcak bir ortamsa, birlikte konuşulabilen, birlikte paylaşıldığı bir ortamsa o evde şey olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o çocuk maddeyi bir arkadaşlarından denese bile bir müddet sonra şu noktaya geliyor, ya ailem ya madde noktasına geldiği zaman ailesini tercih ediyor. Ama aile madde kullandığı zaman fazla yufka yürekli davranırsa, maddeyi aman işte evde iç, gözümün önünde iç diyerek serbest bırakırsa çocuk oradan mesela bu sevginin, şefkatin kötüye kullanımı bu.
Hı, evet. Hı.
Bu şekilde çocuk evde madde bağımlısı oluyor.
Hı hı. Doğru.
Anne baba böyle sevgi veren anne babalarda bunları görüyoruz böyle. Aman içsin de gözümün önünde içsin. Çocuğuma hayır hayır demeyin. Ya 9 yaşındaki çocuğuna alkol veren, aman alkol içsin de benim gözümün önünde içsin, benim kontrolümde içsin diyerek diyen anne babalar var mesela. Bir narsistik bir özellikte olan baba vardı.
Bu çocuk bu kontrolü sağlayabilir mi hocam? Yani sadece ay.
Kontrolü sağlamak için alkol veriyordu çocuğuna.
Evet. Hı. Evet.
Kendisi ta ki benim kontrolümde olsun ama alkol de alsa benim kontrolümde alsın tarzında.
Hı hı. Hocam konunun eğitimle de bu arada alakası yok. Eğitimli ve ekonomik açıdan yüksek gelirli ailelerde de hatta daha fazla olabilir çocukların da alkol kullanımı. Yani eğitimden ziyade, akademik eğitimden ziyade aile içi ilişkiler çok daha kıymetli gibi duruyor.
Tabii tabii. Aynen öyle. Akademik eğitim çok, mesela anne baba ayrılığı zayıf aile.
Hı.
Anne baba bağları zayıf.
Hı hı.
Yani annenin babanın eğitimsizliğinden daha çok etkili o.
Hı.
Aile bağlarının zayıf olması. Aile içi iletişim sağlıklı değilse orada problem daha çok ortaya çıkıyor.
Yani bunun üzerinde aile içerisindeki sağlık, yani evin sıcak bir ortam olması önemli.
Evet, evet.
Aile içerisinde birlikte zaman geçirmek önemli. Aile içerisinde takdir, övgü, onay sözlerini kullanması, yani pozitif iletişim önemli. Devamlı anne çocuk ilişkisi, bakıyorsun mesela bir komutan gibi baba. Yani anne de bir nevi öğretmen gibi.
Hı hı.
Yani baba böyle iş adamı ya da iş adamı rolünde baba, iyi bir iş adamı ama evde de iş adamı gibi davranıyor çocuğuna.
Hı. Hı hı.
Rol olarak babalık rolü yok. Mesela anne iyi bir diyelim iş insanı. Bakıyorsun evde de o da aynı şekilde işte evde de patron gibi davranıyor çocuğa. Yani böyle durumlarda çocuk ezik yetişiyor, madde kullanarak kendini kanıtlamaya çalışıyor böyle durumlarda.
Evet.
Yahut her şeye izin veren anne ebeveynlik tarzı var. Böyle durumlarda her şeye izin veriyor yahut anne farklı baba farklı mesaj veriyor. Böyle durumlarda madde kullanım riski artıyor aile içerisinde.
Hı hı.
Yani ailede sağlıklı iletişim varsa madde kullanımı böyle durumlarda olsa bile tekrar çocuk toparlayıp çabuk toparlayıp dönüyor.
Evet.
Çünkü bakıyor o madde kullanılan dünyası ilk anda çekici ama sonra bakıyor ki sahte bunlar. Yalan var, hile var, birbirlerine şey var. Yani madde için yapılan kötülükleri görüyor, birçok yanlışları görüyor. Çıkış yolu ararken eğer anne baba sağlıklı davranan, ilişki kuran bir anne baba ise tekrar anne babaya dönebiliyor.
Evet.
Hatta bu bağımlıların tedavisinde kullanılan bir adsız narkotikler, adsız <clears throat> alkolikler metodunun kullandığı bir metot var. Bu madde kullanma isteği geliyor kişilere, maddeyi bırakmış. Ex-user dediğimiz maddeyi kullanıp sonra şey yapan, bırakan kişiler ve bu konuda şeylere gönüllü olarak hizmet eden, diğerlerinin madde bırakmasına hizmet eden gruplar var.
Hı hı.
Adsız alkolik, adsız narkotikler.
Hı hı.
Onlar böyle bir gruplarda bir madde karşılıklı yapmıyor onlar. Böyle birisi madde kullanma ihtiyacı hissettiği zaman hemen telefon ediyor. Telefon ettiği zaman hemen onun yanına gidiyor. Onu konuşuyor, rahatlatıyor, yalnızlığını gideriyor. Madde kullanmaktan vazgeçiyor kişi.
Hı.
Yani aslında arka planı da madde kişi kendini yalnız hissettiği zaman oluyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Yalnızlık, kendini yalnız hissetme gençlerde ileri yaşlardan daha fazla bu yeni kuşak gençler. Sosyal izolasyon var. Çok fazla. Bu madde kullanımı ediyor.
Ya.
Onun için anne baba çocuk farkında olmayan çocuk evde her şey var.
Hı hı.
Yediği önünde yemediği arkasında diyor. Ama çocuk şey yok. Anneyle babayla oturup bir konuşma, sohbet, birlikte zaman geçirme, paylaşım yok.
Yok. Hı hı.
Yalnız hissediyor. Böyle derdini anlatıp bir hayat arkadaşı, yol arkadaşı istiyor.
O olmadığı zaman yalnızlık ortaya çıkıyor.
Sosyal medya, hocam çok az bir zamanımız kaldı ama sosyal medya bu yalnızlığı gidermiyor ya da gideremiyor ya da bunu sahte bir şekilde gidermeye çalışıyor, öyle mi?
Tabii. Aslında sosyal medya değil, sanal medya.
Sanal medya, evet.
Sosyallik yok onda.
Doğru, doğru, doğru hocam.
Çok sahte bir ilişkileri var. Sanal. Yani sosyalliği şey yapmadığı için, yani sosyal yani yüz yüze karşılıklı konuşma, sohbetin yerini tutmuyor ne kadar da olsa.
Hı hı.
Birlikte gezmek, oynamak, konuşmak, bazı hikayeler yaşamak olmuyor.
Hı hı.
Yani orada bir yapaylık var. Onun için onun yerini tutmuyor hiçbir zaman. Tutuyor zannediliyor, daha çok kandırıyor insanı.
Hı.
Yani daha çok yani kişilerin beynini hipnotize ediyor. Sanki yalnızlık gideriyor gibi hissediyor ama kandırıyor kişinin kendisini. Farkında olmadan beynini yanıltıyor ve yalnızlığın gittiği gibi oluyor ama cep telefonu elinden düştüğü zaman birden yapayalnız hissediyor.
Evet.
Bir yerle gezmek istese, biriyle bir şeyler yapmak istese, ilişkisi, eş ilişkisi, bütün bunlar da araya duvar olmuş oluyor sosyal medya bu nedenle.
Hı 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 hı.
Burada faydası değil, zararı daha, riski daha yüksek. Doğru kullanılmazsa tabii, ama sosyal medyanın esiri olursak bu.
Diyoruz hocam. Hı hı.
Sosyal medyayı öznesi olursak bu böyle bir tehlike olmuyor.
Evet.
Amacımız için kullanırsak.
Evet. Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, estağfurullah.
Kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı cumalar olsun bu arada.
Rica ederim.
Sağ olun hocam.
Size de iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun hocam. Efendim, madde bağımlılığını, madde bağımlılığının sebeplerini konuştuk. Yine konu döndü dolaştı aileye geldi. Az sonra aileye etkisini de biraz daha açacağız, konuşacağız. İyi bir ailede, güvenli bir ailede, paylaşımcı bir ailede bu tür vakaların yaşanmadığını, yaşanmasının çok daha az olduğunu, riskinin az olduğunu gördük. Daha fazlasını konuşacağız. Konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'dı. Şimdi kısa bir ara, akabinde buradayız.